Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle T Y T ya da A Y T denemesi değil de farklı bir şeyler yapalım istedim ve sorularla tekrar videosu hazırlamaya karar verdim. İlk ünitemizle alakalı soruları çözeceğiz. Aynı zamanda sorular üzerinden ben size konuyu özetleyeceğim. Yani soru neyle alakalıysa onunla alakalı artı bilgiler vereceğim. Böylelikle siz de aslında nerede eksiğiniz olduğunu anlayacaksınız ve tekrar yapmanız daha kolay olacak. Tabii ki yine T Y T, A Y T deneme çözümlerimiz de gelmeye devam edecek arkadaşlar. Hatta zaten bugün bir tane e, A Y T S O S bir deneme çözümü paylaştım sizlerle. İzlemediyseniz onu da izlemeyi lütfen unutmayın. İsterseniz hemen şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. E, umarım faydalı bir video olur. Bunu arkadaşlar bütün üniteler için yapmayı planlıyorum. Elimden geldiğince her gün paylaşmaya çalışacağım. Ee, inşallah güzel geçer. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzla başlayalım. Bu durum aşağıdakilerden hangisini gösterir? İbraniler milattan önce üç bin yedi yüz altmış bir yaratılış yılını, Yunanlar ilk olimpiyat oyunlarının yapıldığı milattan önce yedi yüz yetmiş altı, Romalılar Roma şehrinin kuruluşu olan milattan önce yedi yüz elli üç, Müslümanlar da Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicret ettiği altı yüz yirmi iki yılını takvimlerine başlangıç olarak kabul etmişlerdir. Arkadaşlar, paragrafta bize bahsedilen şey şu: pek çok uygarlığın bir takvim kullandığı ve bu uygarlıkların takvimlerin başlangıcını kendileri için önemli olan şeyi kabul ettiklerini söylemiş bize. O zaman buna göre yorum yapmamız gerekiyor. Toplumların kültürel etkileşim içinde olduğunu tabii ki göstermez arkadaşlar. Çünkü hepsi farklı farklı takvim kullanmış. Bunlar ne yapmış? Görüşmüşler mi? Bir ticaret yapmışlar mı? Biz bunu bu paragraftan tabii ki söyleyemeyiz. B şıkkı da gördüğünüz gibi direkt ticari ilişkilerden bahsetmiş arkadaşlar. Tabii ki ticari ilişkilerle alakalı bir durumdan bize bahsedilmemiş. Güneş yılını esas alan takvimlerin daha yaygın kullanıldığı. Arkadaşlar burada hangi, e, takvimin güneş yılı ya da ay yılı olduğunu bize söylemişler mi peki? Tabii ki söylememişler. Farklı toplumların takvim aracılığıyla zamanı ölçmeye çalıştığını tabii ki arkadaşlar gösterir. Çünkü gördüğünüz gibi İbranilerin, Yunanlıların, Romalıların, Müslümanların farklı farklı takvimleri mevcutmuş. Demek ki hepsi arkadaşlar takvimi ölçmeye çalışmışlar. Ölümden sonra yaşama inanılmasının bilimsel gelişmelere neden olduğunu. Arkadaşlar ölümden sonra yaşamla alakalı da tabii ki bir şey söyleyemeyiz biz. Ve doğru cevabımız elbette D şıkkı olacak.
İkinci sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Burada bir parantez açmak istiyorum. Özellikle tarihin tanımıyla alakalı pek çok soru karşımıza geliyor arkadaşlar. Bu yüzden tarihin tanımını öğrenmeye çalışın. Ya da neden farklı farklı insanlar tarihin tanımıyla alakalı farklı farklı görüşler ortaya atmış, bunu bilelim. Çünkü arkadaşlar tarih bakış açısına göre değişebilen bir bilim dalı aslında. Her zaman objektif olmak gerektiğinden dolayı da pek çok farklı tanımı bulunuyor. Bunları öğrenmeye çalışabilirsiniz. Kimin e, hangi tanımı söylediğini öğrenmeye çalışabilirsiniz. İyi olur sizin için arkadaşlar. Bu soruda da bakalım bize neyi sormuş. İngiliz tarihçi Collingwood'un geçmiş bir anlamda bugün hala yaşayan bir zaman dilimidir ifadesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? O zaman bakalım arkadaşlar. Tarihi bilgiler incelenirken tarafsız olunamayacağı. Arkadaşlar tarihi bilgiler incelenirken tarafsız olunmalı zaten. Yani tarafsız olmak durumundayız. A şıkkı tamamen bir yanlış bir ifade zaten. Ve burada bahsedilen şey tabii ki de objektiflikle alakalı bir durum değil. Tarih araştırmalarında gözlem metodunun kullanılabileceği. Arkadaşlar aslına bakarsanız tarihte deney ve gözlem yoktur biliyorsunuz zaten. Gözlem metodu şu şekilde belki olabilir. Sadece o dönemde yaşayan insanlar yaşanılan olayı yazabilirse belki gözlemi kullanmış olur ama genel olarak asıl kullanılan ifade tarihte deney ve gözlemin olmayışıdır. Zaten o yüzden B şıkkı direkt olarak gitti. Tarihi olayların çok boyutlu olduğu, bu cümlede tabii ki bundan da bahsedilmemiş. Tarih biliminin sadece insan topluluklarının yaşayışını incelediği. Arkadaşlar zaten tarih bilimi evet insanın yaptığını inceler. Doğru, fakat burada geçmişle alakalı bir şey arıyoruz biz aslında. Geçmişin günümüze olan etkisinden bahsediyor bu cümle bize. Olayların etkisinin uzun süre devam edebileceği tabii ki arkadaşlar bakın hala yaşayan bir zaman dilimidir demiş. O yüzden tabii ki E şıkkı bizim için doğru cevap olacaktır. Peki üçüncü sorumuza devam edelim. Buna göre insanların tarih bilimi sayesinde amaçlarından hangilerini hedeflediği söylenebilir. İnsan tarih bilimiyle geçmişi sorgulayarak geleceğine yön vermektedir. Bakalım arkadaşlar. Eski devirleri aydınlatma. Tabii ki arkadaşlar tarih zaten geçmişte yaşanılan olayları inceler. Dünü inceler arkadaşlar, doğru. Olayların analizini yapma. Tabii arkadaşlar olaylar sonucunda neler olmuş, neler gerçekleşmiş, olaylar neden ortaya çıkmış hepsini inceler. Ünlü kişilerin hayatlarını öğrenme. Arkadaşlar tarihi tabii ki bunun için kullanabilirsiniz ama asıl hedefimiz elbette ünlü kişilerin hayatlarını öğrenmek değildir. O yüzden tabii ki üçüncü öncülü alamayacağız. Bu yüzden de doğru cevabımız bir ve iki. Yani B şıkkı olacaktır.
Geldik en çok karıştırılan, çok fazla yanlış yapılan bir soruya arkadaşlar. Eğer takılıyorsanız lütfen dikkatli bir şekilde dinleyin. Bundan sonra takılmayacağınızı garanti edebilirim size. Bu açıklamalara göre aşağıdakilerden hangisi tarihi olaya örnek olarak gösterilemez? Hayat içerisinde tek tek meydana gelen değişmelere olay denir. Tarihi olayın başlangıç ve bitiş tarihi bellidir. Yani arkadaşlar, tarihi olayların bir başlangıcı ve bitiş tarihi vardır. Mesela size şunu örnek olarak söyleyeyim. İstanbul'un fethi. İstanbul'un ne zaman fethedildiğini tam olarak biliyoruz değil mi? Bu bir olaydır. Ama arkadaşlar zamana yayılarak gerçekleşen bir şeyse biz ona olay değil ne diyorduk? Olgu diyorduk değil mi? Olgu da arkadaşlar bir başlangıç ve bitiş tarihi yoktur. Zaman içerisinde gerçekleşir. Ama olayların dediğim gibi bir başlangıcı ve bitiş tarihi mevcuttur. Bakalım şıklarımıza. Anadolu'nun Türkleşmesi. Arkadaşlar Anadolu'nun Türkleşmesine net bir tarih verebilir miyiz biz? Veremeyiz değil mi? Evet, Türkler Anadolu'ya ayak basmıştır, Malazgirt'le Anadolu'ya girmişlerdir falan filan deriz. Ama Anadolu'nun tamamen Türkleşmesi, bir Türk yurdu haline gelmesi zaman içerisinde olabilecek bir şeydir ve başlangıcı ve bitişi yoktur arkadaşlar. O yüzden A şıkkı bir nedir? Olgudur. Olay değildir. Divan-ı Hümayun'un kurulması tabii ki arkadaşlar bunun tarihini verebiliriz. Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması tabii ki tarih verebiliriz. Fransız İhtilali'nin yaşanması bin yedi yüz seksen dokuz tabii ki tarih verebiliyoruz bakın. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkması bin dokuz yüz on dokuz. Arkadaşlar bunların hepsinin bir tarihi vardır. Yani meclisin toplanmasının bir tarihi vardır, günü vardır. Bunlar o yüzden olaydır. Başlangıç tarihlerini biliyoruz biz. Bitiş tarihlerini biliyoruz değil mi? O zaman doğru cevabımız tabii ki A şıkkı olacaktır. Hemen arkasından arkadaşlar olguyla alakalı bir soru geldi karşımıza. Çok güzel, olguyu da artık tam olarak anlayacağız. Çünkü olayı anladık. Bakalım olguyu anlamış mıyız? Tuğba öğretmen tarih dersinde öğrencilerine olgunun olaya göre daha soyut ve genel olduğunu belirterek öğrencilerinden olguyla ilgili bir örnek vermelerini istemiştir. Peki arkadaşlar bakalım. İstanbul'un fethedilmesi. Ben ne demiştim size? İstanbul'un fethedilmesi arkadaşlar bir olaydır. Yani tarihini biliyoruz biz değil mi? bin dört yüz elli üç. Yani arkadaşlar tarihi biliyorsak bu bir olay. Hoca bize neyi sormuş? Tuğba Hoca tabii ki olguyu sormuş. O yüzden A şıkkı olmaz. İslamiyet'in yayılması. Arkadaşlar İslamiyet pat diye bir tarihte yayılabilir mi? Yayılamaz değil mi? Bunun arkadaşlar fethi vardır, dini yayma hareketleri vardır, insanlara dini anlatma süreci vardır değil mi? Bir süreç gereklidir arkadaşlar. İslamiyet'in yayılması tabii ki bir olgudur. Malazgirt Savaşı'nın yapılması tabii ki arkadaşlar bir olay, zaten savaş yani tarihi belli. Kadeş Anlaşması'nın imzalanması arkadaşlar bir anlaşma değil mi? Tarihi belli. İnsanoğlunun ilk kez aya çıkması tarihi belli. Arkadaşlar bakın bunların hepsinin tarihi Belli. O zaman bunlar olay dediğimiz gibi ama İslamiyet'in yayılması zaman içerisinde olacağı için bir olgudur. Altıncı sorumuza geldik. Sadece bu bilgilere göre tarihi olayların açıklanması için aşağıdaki ögelerden hangisi bilinmelidir? Bakın arkadaşlar, sadece buna göre diyoruz. Tarihin bütün tanımını sakın ele almayın. Burada bize neyi verdiyse biz onu söyleyeceğiz. Tarihi olaylar belirli bir coğrafyada gerçekleşir ve bu coğrafyanın olayın oluşumu ve gelişiminde etkisi vardır. Arkadaşlar kilit kelimemiz ne? Coğrafya değil mi? Bize yer bildirmesi gerektiğinden bahsediyor aslında. İnsanlar arası ilişkiler. Evet, tarih insanlar arasındaki ilişkileri inceler ama burada verilen şey o değil. Olayda etkili olan kişiler. Hayır tabii ki. Olayın yaşandığı yer değil mi arkadaşlar? Doğru. İnsan topluluklarının yaşayışları değil, olayın zamanı. Bu tanımda bize bunu da istememiş arkadaşlar. Bizden sadece coğrafyayı istemiş. O yüzden doğru cevabımız da C şıkkı olacak. Peki devam ediyoruz. Bu eserlere aşağıdakilerden hangisi örnek olarak gösterilebilir? İkinci elden kaynaklar olayın geçtiği döneme yakın ya da o dönemin kaynaklarından yararlanılarak meydana getirilen eserlerdir. Arkadaşlar birinci elden kaynaklar nedir? Direkt o dönemde yazılmış olan kaynaklardır. O dönemi yaşayan insanın yapmış olduğu şeydir. Tabii ki sadece yazılı kaynaklar değil arkadaşlar. Herhangi başka bir kaynak da olur. Yani o dönemde olacak illaki. İkinci elden kaynaklarsa arkadaşlar o dönemde yazılan eserlerden faydalanacak ya da ondan sonraki eserlerden de faydalanırsa ikinci elden olur. Üçüncü elden diye bir şey yok arkadaşlar, tamam mı? Hepsi ikinci elden. Yani şu anki yazılan kaynaklar örneğin Osmanlı ile alakalı hepsi ikinci el kaynaktır arkadaşlar. Üçüncü el, beşinci el diye bir kaynak yok, tamam mı? Bakalım o zaman. Hitit Kraliçesi Puduhepa'ya ait mühür. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi kraliçenin direkt kendisine ait olan bir mühür elbette birinci elden bir kaynaktır. Bunu ikinci elden bir kaynak olarak kabul etmemiz mümkün değil. Osmanlı hükümdarı ikinci Mehmet'e ait ferman. Arkadaşlar padişahın kendine ait bir ferman yine. Yine olmaz. Lidyalılara ait para yine arkadaşlar birinci elden bir kaynaktır. Osmanlı'nın ilk resmi gazetesi Takvim-i Vekai. Bakın arkadaşlar o dönemde ortaya çıkmış bir gazete bu değil mi? O dönemde yani o an yaşanılanları anlatıyor bu gazete. Tabii ki birinci elden bir kaynak. Halil İnalcık'ın Devleti Aliye kitabı. Tabii ki bu ikinci eldir arkadaşlar. Çünkü Halil İnalcık Osmanlı zamanında yaşamadı değil mi? Ama Osmanlı ile alakalı gördüğünüz gibi bir kitap yazmış. Bu da ikinci elden bir kaynak olmuş olur. Bir diğer sorumuza devam edelim.
Olayın sonuçlarının ve etkilerinin tüm yönleriyle görülüp analizinin yapılması ve hangi olayın nedeni ya da sonucu olduğunun tespit edilmesi için öncelikle aşağıdakilerden hangisi gerekir? Arkadaşlar tarih araştırmalarında e, izlediğimiz bir yol vardı bizim. Tarih biliminin yöntemi diyorduk buna. Hatırlıyor musunuz? Neydi bunlar? Neyle başlıyorduk? İlk önce taramayla başlıyorduk değil mi? Tarama yapıyorduk, bir kaynak arıyorduk. Sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? O kaynakları bir sınıflandırıyorduk. Tasnif diyorduk. T var bakın içinde. Tasnif, sınıflandırma. Sonra arkadaşlar onları bir çözümlememiz lazım değil mi? Hangisi ne işe yarıyor bir tahlil etmemiz lazım. Sonra bir eleştirmemiz lazım. Tenkit ediyorduk arkadaşlar. En sona ne yapıyorduk? Birleştiriyorduk ve araştırma ortaya çıkıyordu. Buna da terkip yani sentez diyorduk. Ama arkadaşlar soru bize bunları sormuyor. Peki hocam niye bunları yazdın o zaman diyebilirsiniz tabii ki. Siz bir hatırlayın diye yazdım aslında. Öncelikle dediği için bunları sormuyor arkadaşlar. İlk önce bizim yapmamız gereken şey tarihi olayı incelemeden önce ilk adımımız arkadaşlar olayın üzerinden belirli bir zamanın geçmesini beklemek. Yani sıcağı sıcağına hemen bütün olaylar aktarılmaz aslında. Öncelikle belli bir zaman geçecek ki geçecek, yani geçmiş olacak. Tarih geçmişi inceliyor ya. Arkadaşlar o yüzden bizim için doğru cevap C şıkkı. Bakın isterseniz diğer şıklara bakalım. Olayların önemine göre sıralanmasının tabii ki arkadaşlar olmaz çünkü yönleriyle ele alacağız. Sadece önemli olan kısımları inceleyemeyiz biz. Olayların parçalara ayrılarak incelenmesinin. Arkadaşlar burada sınıflandırmadan bahsediyor. Bakın burada bile ikinci sırada sınıflandırma. Olayların meydana geldiği yerin görünmesinin. Arkadaşlar bu da daha sonradan olacak bir olay. Üzerinden zaman geçtikten sonra gider bakarız biz o yere. Olayların yansız olarak araştırılmasının objektif olmasından bahsediyor arkadaşlar ama onun için de tabii ki yine üzerinden belli bir zaman geçmeli. Öncelikli olarak dediği için doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar bayağı uzun ve güzel bir soruyla devam edelim. Tukidides'in ifadeleriyle öğretici tarih yazıcılığının aşağıdaki özelliklerinden hangisi belirtilmiştir? Arkadaşlar tarih yazıcılığının çeşitleri vardı. Tamam, bir tanesi öğreticiydi. Başka ne vardı mesela? Hikayeci vardı. Biliyor musunuz? Hikayeci tarih yazıcılığı nasıldı arkadaşlar? Olaylar hikayeleştirilerek anlatılıyordu. Değil mi? Herodot'tu. Tarihin babası zaten Herodot arkadaşlar. Hikayeci tarih yazıcılığının temsilcisi de Herodot'tur. Öğretici tarih yazıcılığının temsilcisi zaten Tukidides arkadaşlar. Bir de arkadaşlar üç tanesi aslında bizim için önemli. En çok karşımıza gelecek. Bir de araştırmacı vardı.
Gerçekçi diyebiliriz. Araştırmacı tarih yazıcılığı. Bu da arkadaşlar olayların sebeplerini, sonuçlarını düzgün bir şekilde inceler, araştırır, değil mi? Yani normalde çok fazla sebep sonuç incelenmeyebilir aslında ama araştırmacı olduğu için arkadaşlar her şeyiyle ele alır. E, bu da böyle bir tarih yazıcılığıydı. Daha çok on dokuzuncu yüzyılda aslında araştırmacı tarih yazıcılığı ön plana çıktı. Bu üçü bizim için önemli. Şimdi paragrafımızı okuyalım, sorumuzu çözelim. Bu hastalık Atinalıların şehrine de birdenbire girdi. Zenginlerde olduğu kadar önceden hiçbir şey olmayıp ölenin mallarını alan kimselerde ani değişimler görüldü. İnsanlar hoşça vakit geçirmenin, zevk ve sefa etmenin gerekliliğini anladılar. Hayat da, mal da fani kabul edildi. Sonra hiç kimse hiçbir şey için sıkıntı çekmeye meyletmedi. Peki arkadaşlar bakalım. Olayların kronolojik olarak sıralanması. Hayır arkadaşlar, bunda bundan bahsetmiyor. Yani bir zaman sıralaması yapalım demiyor. Olayların belgelere dayandırılması. Bu paragrafta böyle bir şeyden de bahsetmiyor arkadaşlar öğretici tarih yazıcılığı. Öğretici dediğimiz şey ne yapar aslında arkadaşlar? İnsana bir şey katar, değil mi? İnsanları etkileyecek bir durumdan bahsetmiş zaten Tukidides. O yüzden bunlar bizim bir işimize yaramaz. Yani A ve B. C'ye bakalım. Ünlü kişilerin hayatlarının anlatılması. Arkadaşlar bu insanlara ne öğretecek? Olayların tek nedenle açıklanması. Olayların tek bir nedeni olur mu arkadaşlar? Tabii ki olmaz. E şıkkı kaldı geriye ama bakalım. Ahlaki değerlerin ön plana çıkarılması. Arkadaşlar evet, burada bahsedilen şey şu aslında. Bir hastalık çıkmış. Bakın insanların değiştirmiş. Zenginlerde olduğu kadar önceden hiçbir şey olmayıp ölenin mallarını alan kimselerde ani değişmeler görüldü demiş. İnsanlar artık arkadaşlar daha düzgün bir şekilde hareket etmeye başlamışlar, değil mi? İnsanlar artık vakitlerini güzel bir şekilde değerlendirmeye başlamışlar. Dünya fani olarak kabul edilmiş arkadaşlar. O yüzden de aslında burada ahlaki değerler ön plana çıkmıştır diyebiliriz. Arkadaşlar insanlar artık hiçbir şeyin sıkıntısını çekmemeye başlamışlar. Düzgün bir hayat sürmeye başlamışlar. Hırsızlık yapanlar mesela arkadaşlar zenginlerde olduğu kadar önceden hiçbir şey olmayıp ölenin mallarını alan kimselerde ani değişmeler görülmüş. Yani arkadaşlar ne yapmışlar? Bu insanlar ahlaki olarak kendilerini düzeltip hayatın tadını çıkarmaya başlamışlar aslında. Yani bu olay insanlara bunu öğretmiş. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmalıdır. Bu durumun nedeni olarak aşağıdaki özelliklerden hangisi gösterilebilir? Tarihi olaylar arasında neden sonuç ilişkisi vardır. Peki arkadaşlar neden neden sonuç ilişkisi ortaya çıkmış? Aslında bize soru bunu soruyor. Bakalım. Devletler arasında diplomatik ilişkilerin kurulması. Arkadaşlar devletler arasında diplomatik ilişkilerin kurulması neden sonuç ilişkisinin doğmasına sebep olmaz tabii ki.
Eski dönemlerin aydınlatılması. Ee, bunu yer ve zaman göstererek de yapabilirler. İlla bir neden sonuç ilişkisi belki kurmadan da ortaya çıkarabilirler aslında. Belgelerden yararlanılması değil tabii ki. Süreklilik göstermesi olur arkadaşlar. Neden? Çünkü olaylar birbirlerine bağlı. Her olay birbirine bağlı olduğundan dolayı sürekli devam ediyor. Böylece neden sonuç ilişkisi ortaya çıkıyor aslında. Yani bütün olayların aslında bir nedeni ve sonucu vardır, değil mi? Her şeyin bir nedeni ve sonucu vardır. Ama e, biz eski dönemleri aydınlatırken mesela ya da belgelerden yararlanırken neden sonuç ilişkisinin ortaya çıktığını söyleyemeyiz arkadaşlar. Süreklilik gösterdiği için neden sonuç ilişkisi vardır diyebiliriz. Olayın geçtiği yerin belirtilmesi, bu da değil tabii ki arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Evet, bir diğer sorumuza geldik. Genellikle bunda takılanlarınız varmış arkadaşlar ama lütfen dikkat edin çünkü buradan soru gelme ihtimali çok fazla. E, çünkü önemli bir konu arkadaşlar. Aslında birinci ünitenin en önemli konularından biri de bu. Tarihin faydalandığı bilim dalları. Eğer takılıyorsanız lütfen tekrar edin. Tarih bilimi bu bilgilere aşağıdaki bilimlerden hangisinden yararlanarak ulaşabilir? Arazisi engebeli, iklimi şiddetli, dağlık arazide yaşayan insanlar kanaatkar, savaşçı olup tehlikeden çekinmezler. İklimi yumuşak, etrafı sakin ve rahat bölgelerde oturanlar toprağa bağlı olup itaatkar, sebatlı ve çalışkanlık gibi bir takım huylara sahip olurlar. Arkadaşlar aslında çok basit bir soruymuş. Bu iklimden bahsediyor, araziden bahsediyor, yerden bahsediyor yani. Tabii ki coğrafya değil mi arkadaşlar? Yer bilimi. Arkeoloji neydi arkadaşlar? Kazı bilimiydi. Epigrafi neydi arkadaşlar? Kitabe bilimiydi. Heraldik neydi? Arma bilimiydi. Nümizmatik arkadaşlar para bilimiydi. Matikten hatırlıyoruz, unutmuyoruz. Bunu her zaman söylüyorum. Tabii ki doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Ve arkadaşlar tekrar videomuzun son sorusunu çözelim. Osmanlı Devleti'nde kuruluş, yükselme, duraklama, gerileme, dağılma gibi dönemlendirmeye gidilmesinin nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde değil sadece aslında, tarihin tamamında bölümler var. İlk çağ var, orta çağ var, yakın çağ var, yeni çağ var. Biz bunu neden yapıyoruz? Tabii ki tarihi daha kolay anlayabilmek ve araştırmak için yapıyoruz. Sorunun temeli de bu aslında. Osmanlı tarihini çok daha kolay bir şekilde anlayabilmek amacıyla bölümlere ayırıyoruz arkadaşlar. Yani diyoruz ki şu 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 olay yaşanmış, Osmanlı Devleti kurulmuş. Bu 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 olay yaşanmış, artık Osmanlı yükselişe geçmiş. Şöyle şöyle olmuş, Osmanlı artık duraklamaya başlamış. Ne, niye? Toprak kazanamıyor artık. Bir şeyler daha olmuş, Osmanlı toprak kaybediyor, gerilemeye başlıyor. En sonunda Osmanlı dağılıyor demişiz. İncelemek için yapıyoruz bunu. Yani arkadaşlar o dönemde yaşayan insanlar şu an biz Osmanlı'nın dağılma dönemindeyiz falan demiyordu tabii ki. Biz bunu araştırmak amacıyla yaptık aslında.
Bakalım şıklarımıza. Osmanlı tarihini önemine göre sıralamak. Arkadaşlar tarihin her bölümü tabii ki önemlidir. Böyle bir şeyden bahsedemeyiz. Osmanlı tarihinin incelenmesini kolaylaştırmak tabii ki arkadaşlar kaç yıllık bir devletten bahsediyoruz yani. Onun için ne yapacağız? Kolaylaştırmak için böyle bir yol izleyeceğiz işte. Osmanlı Devleti'nin diğer devletlerle ilişkilerini açıklamak değil arkadaşlar. Osmanlı tarihinde ünlü kişilerin hayatlarını öğrenmek tabii ki değil. Osmanlı tarihini açıklarken tarihe yardımcı bilimlerden yararlanmak. Arkadaşlar bundan da tabii ki bahsetmiyor bize. Bizdeki tek amaç dediğim gibi e, tarihi incelemek, kolaylaştırmaktır. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Daha uzun uzun açıklamaya çalıştım. Bu ünite tabii ki diğer ünitelere göre biraz daha kolay. Sorular da size biraz daha kolay gelir inşallah. Daha kolay gelir yani. Diğer ünitelerde de bu şekilde yapacağım. Açıklaya açıklaya inşallah size anlatmaya çalışacağım. E, bugünkü dediğim gibi soru çözüm videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. E, deneme videomu. Bunu da izleyin. Bakalım nasıl yapacaksınız. Yorumlarda yine belirtmeyi unutmayın. Yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor ve motive ediyor. Size daha çok video paylaşmak istiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.